Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle sade gri renk yazmaya sıralı, çok beğeneceğinizi düşündüğüm, her yaş grubuna uyan harika bir model paylaşacağım. Fakat modelimize başlamadan önce kanalıma ilk defa bu videoyla geliyorsanız destek amaçlı abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Daha önce gelmişseniz, kanalımı ziyaret etmişseniz, videolarımı beğenip yorum da yapmışsanız da çok çok teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet sevgili takipçilerim, sade gri yazmamıza renk ayarını da göstermek istiyorum. Daha sonra modelimizin yapımına geçeceğiz. Alt zemin olarak ben şöyle yazmamızın kendi renginden kullanmak istiyorum. Ve çıtır çıtır bir model yapacağımız için şöyle bir kırmızı kullanacağım. Hardal sarısı kullanacağım. Krem ip kullanacağım. Bir de arkadaşlar mor renk ip kullanacağım. Bu iplerin birleşiminden harika çıtır çıtır sıralı bir model ortaya çıkacak. Gri ipimizi iğnemize takıp Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım inşallah. Bir de arkadaşlar ben ön hazırlık olarak zürafamı yaptım. Sizler de dilerseniz yapın, dilemezseniz de yapmayın arkadaşlar. Fakat zürafa yapılan yazmalar daha güzel, daha net, daha ağır duruyor. Küçük de bir hatırlatmamı yaptım. Evet, şimdi iğnemize ipimizi takıp başlayalım. Evet, ipimizi zürafamıza sabitledik. Şimdi hemen 2 adet zürafa yapacağız. Şöyle birinci zürafam, ikinci zürafamı da hemen yanına yaptım. Şimdi ipimizi en baştaki yapmış olduğum zürafanın içerisine girdiriyorum ve şu ara ipi de ayarlayın. Hani gergin de olmasın, gevşek de durmasın arkadaşlar. Şimdi buraya bir adet pırpır yapıyorum. Modelimiz inanın çok güzel arkadaşlar. Sizler de beğeneceğinize inanıyorum. Evet, pırpırımı burada yaptım. Şimdi bir adet yan tarafa zürafamızı yapıyoruz.
Bu şekilde. Ve aynı yerin içerisine bir zürafa daha yapıyoruz. Hani burada bir çoğaltma işlemi yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi en baştaki zürafamıza tekrardan ipimizi atıyoruz. Pırpırımızın aynısını buraya da yapıyoruz. Aynı boyutlarda bir pırpır yapıyoruz. Şimdi tekrardan yandaki zürafamıza bir adet zürafa yapıyoruz. Bu şekilde. Ve aynı yere bir adet çoğaltma zürafa yapıyoruz. Tekrardan baştaki zürafamıza ipimizi atıyoruz. Ve aşağıdaki pırpırın boyutunda pırpırımızı tekrardan yapıyoruz. Yandaki zürafamıza hemen bir adet zürafamızı tekrardan yapıyoruz. Ve aynı yerin içerisine bir adet zürafa daha yapıyoruz. Yani hep sağ tarafta bir çoğaltma zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu tarafa doğru kayıyor gördüğünüz gibi. Hemen tekrardan başa ipimizi atıyoruz. Pırpırımızı aynı şekilde yapıyoruz. Zürafamızı tekrardan yapıyoruz. Ve bir zürafa daha yapıyoruz aynı yere. Dediğim gibi hep sağda arttırma yaparaktan yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrardan en baştaki zürafamıza ipimizi atıyoruz. Bu son çıkışımızdı. Tekrardan pırpırımı yapıyorum.
Burada artık bir adet zürafa yapıyoruz. Çoğaltmayı burada bırakıyoruz arkadaşlar. Son sıra bu. Evet, bir adet zürafamızı yaptıktan sonra şöyle alttan sayacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 zürafa bırakıp dördüncü zürafamın içerisine iniş yapıyoruz. İniş yaparken şöyle arkadaşlar estetik bir görüntü olması için hafif bombeli bir şekilde iniş yapıyoruz. Çok da bombesi olmasın. Şöyle gözünüze güzel göründüğü anda yeterlidir. Bu şekilde inişimizi yaptık. Evet, bu şekilde modelimizin alt kısmı ilerleyecek. Hemen 2 adet zürafamızı tekrardan yapıyoruz. Birinci zürafamızı yaptık. İkinci zürafamızı yapıyoruz. İlk baştaki yaptığımız zürafaya ipimizi bu şekilde atıyoruz. Hemen pırpırımızı burada yapıyoruz. Pırpır boyutlarımızı hep aynı boyda yapmaya özen gösterin. İşimizin daha düzgün olması için bu önemli. Hemen zürafamızı yaptık ve aynı yere bir adet zürafa daha yapıyoruz. Yani burada bir çoğaltma işlemi yapmış oluyoruz. Hemen yani iki tane buradaki zürafayı bu tarafa kaydırmış oluyoruz arkadaşlar. Hemen tekrardan başa ipimizi atıp pırpırımızı yapıyoruz. Yandaki zürafaya tekrardan zürafa yapıyoruz. Bu şekilde ve aynı yerin içerisine bir adet zürafa daha yapıyoruz. Dediğim gibi sağda çoğaltmış oluyoruz. Sağa doğru kayıyor yani. Hemen başa ipimizi atıyoruz. Burada bir adet pırpırımızı hemen yapıyoruz. Çok basit bir model arkadaşlar. Sadece bunu yaparak bile sıralı bir oya yapabilirsiniz. Hemen çoğaltmamızı da aynı yere yapıyoruz.
İki tane zürafamızı böyle yukarıya doğru çıkartmış oluyoruz hem de. Hemen baştaki zürafamıza ipimizi attım. Bu şekilde pırpırımızı yapıyoruz. Yandaki zürafamızın içerisine giriyoruz. Aynı zürafanın içerisine bir adet zürafa daha yapıyoruz. Son sıra yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimi tekrardan atıyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5. pırpırımı da yapmış oluyorum. 5 sıra çıkmış olduk. Burada artık çoğaltma yapmayacağız. Bir adet zürafamızı yapıp 1, 2, 3 tane zürafa bırakıp 4. zürafama bu şekilde inişimizi şöyle ayarlayın, çekin arkadaşlar. Evet, bu şekilde alt kısım devam edecek. Ben biraz ilerleteyim, sizler de ilerletin. Daha sonra üst kısmını yapalım. Evet, ipim bitene kadar ben bu şekilde alt zemini yaptım arkadaşlar. Çok da güzel durdu. Dediğim gibi sadece böyle bile kullanabileceğiniz harika bir model oldu. Şimdi hemen renkli ipimi takıp geliyorum. Evet, kırmızı iple başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada tek bir zürafa yapmıştık. Pırpırlarımızın bitişiminde bu şekilde oraya kırmızı ipimizi sabitleyelim. Şöyle iki kere doluyorum ve sıkıca çekiyoruz. Aynı yerin içerisine pırpır yapacağız arkadaşlar. Şöyle pırpırımızın boyutu da ne çok büyük ne çok küçük. Hani şöyle kendini gösterecek bir pırpır boyutu olacak. Hemen birinci pırpırımı yaptım. Ayarlıyorum. İkinci pırpırımı hemen yapıyorum. Üçüncü pırpırımı aynı yerin içerisine yapıyorum. Dördüncü pırpırımızı Bu şekilde yaptım. Son 5. pırpırımı da aynı yerin içerisine yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırlarımızın boyunun aynı olmasına özen gösterin. Şimdi burada artık ipimizi keseceğiz. Şöyle dibinden keserseniz hem temiz görünür. Şu başlama ipimizi de buradan keselim. Bu şekilde 5 adet pırpırımızı yaptık. Şimdi hemen yanına uygun bir renk koyacağız. Krem ipimizi takıp gelelim. Aynı şekilde krem ipimi de pırpırların en ucundaki zürafaya tutturdum arkadaşlar. Gene buraya da 5 adet aynı boyutlarda pırpırımızı yapalım. Hemen ikinciyi yapıyorum. Burada önemli olan püf noktası böyle pırpırlarımızın hep aynı boyda olması arkadaşlar. Buna özen gösterdiğiniz takdirde oyanız istediğiniz görüntüyü alacaktır. İnanın çok güzel, son bu yılın en favori modellerinden, kolay gösterişli modellerinden biri. Sizler de rahatlıkla yapabileceğiniz, koleksiyonunuza ekleyebileceğiniz bir model. Evet, 5 adet pırpırımı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir renk, harika bir model meydana geldi. İki renk bile bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen dibinden ipimi kesip geliyorum. Evet, ipimi kestim arkadaşlar. Bu şekilde ben diğer renklerinden de yapayım. Çoklu halinde sizlerle paylaşayım. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde renklerinden de koydum. Dilerseniz iki renk de gidebilirsiniz. Benim gibi rengarenk de yapabilirsiniz. Hani dilediğiniz renklerden de mesela şu iki rengi kullanabilirsiniz veya şu iki rengi kullanabilirsiniz veya şöyle iki rengi, yani uygun griye uyacak renklerden de sade de yapabilirsiniz.
Çok şeker, harika bir model oldu. Ütüsüz hali bu arkadaşlar. Bir de ütülenmiş halini düşünemiyorum. Kalıp gibi oturur zaten. İnanın çok hoş, çok gösterişli, harika bir model oldu. Ben çok beğendim. Çok severek çalıştım. İnşallah sizler de bu şekilde severek çalışırsınız. Her sade yazmaya da, her renk yazmaya da veya desenli yazmaya da uyabilecek çok güzel bir model oldu. Beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Bu videoyla da ilk defa kanalımı ziyaret ediyorsanız destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.